Tam sayıları karşılaştırma. Sayı doğrusu üzerindeki tam sayılar sağa doğru büyür, sola doğru küçülür. Bir sayı doğrumuzu çizelim. Sayı doğrusu üzerindeki tam sayılar sağa doğru büyür, sola doğru küçülür. Şimdi şöyle bir eşit aralıklarla çizelim. Burası eksi 1, eksi 2, eksi 3, artı 1, artı 2, artı 3, artı 4. Burası artı 1'den başlayıp sonsuza kadar giden pozitif tam sayılar. Burası da eksi 1'den başlayıp sonsuza kadar giden negatif sayılar. Biz bu pozitif sayılara aynı zamanda sayma sayıları da diyoruz. Buraya 1, 2, 3, 4 şeklinde de yazabiliriz. Şimdi sayı doğrusu üzerindeki tam sayılar sağa doğru büyür, sola doğru küçülür. Evet. Eksi 3 küçüktür eksi 2'den, o da küçüktür eksi 1'den, o da küçüktür 0'dan, o da küçüktür artı 1'den şeklinde ne yapar? Gider. Aynı şekilde burası da bu şekilde gider. Sol tarafa doğru sayılar küçülür, sağ tarafa doğru sayılar büyür. Sayı doğrusu üzerinde başlangıç noktası olan sıfırın sağında her zaman pozitif tam sayılar, yani artılı sayılar bulunur. Evet, sayı doğrusu üzerinde başlangıç noktası yani sıfırın, burası başlangıç noktası veya buna biz referans noktası diyoruz. Diğer adıyla sıfır, sıfır dediğim zaman başlangıç noktası ve referans noktası olarak anlaşılır. Sağ tarafına baktığımız zaman pozitif sayılar sonsuza kadar gider. Pozitif sayılar sola doğru, sağa doğru giderken büyür, sıfıra doğru yaklaşırken küçülür. Burayı tekrar ediyorum. Pozitif sayılar yani artılı sayılar sıfırdan uzaklaştıkça büyür, sıfıra yaklaştıkça da küçülür. 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye uzaklaşıyoruz. Sayılar büyüyor. 6, 5, 4, 3, 2, 1 diye sıfıra yaklaştığımız zaman da sayılar küçülüyor.
Başlangıç noktası olan sıfırın solunda ise negatif tam sayılar, eksili sayılar bulunur. Evet, sol tarafa bakıyoruz. Negatif tam sayılar, eksi 1, eksi eksi 3, eksi 4, eksi 5 sonsuza kadar ne yapar? Gider. Negatif tam sayılar sıfıra yaklaştıkça büyür, sıfırdan uzaklaştıkça küçülür. Burada şunu söyleyebiliriz. Eksi 2 küçüktür eksi 1'den. Yani eksi 1 eksi 2'den daha büyüktür. Veya eksi 3 küçüktür eksi 1'den. Burada da sıfırın sağ tarafında da mesela 2 küçüktür 4'ten veya 3 küçüktür 5'ten gibi. Sayılar sağ tarafa doğru giderse büyür, sol tarafa doğru giderse sayı doğrusu üzerinde küçülür. Pozitif tam sayılar sıfıra yaklaştıkça küçülür, uzaklaştıkça büyür. Pozitif tam sayılar artı 1, artı 2, artı 3, artı 4 sonsuz veya 1, 2, 3, 4 virgül sonsuz. Bunlar sıfırdan uzaklaştıkça büyür, sıfıra yaklaştıkça sayılar küçülür. En küçük pozitif tam sayı artı 1'dir. Şöyle gösterelim, artı 1'dir. Negatif tam sayılar sıfıra yaklaştıkça büyür. Evet, negatif tam sayılar sıfıra yaklaştıkça büyür. Mesela eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1 olarak gelirse büyüyerek gelir. Sıfırdan uzaklaştıkça küçülür. Eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5, eksi 6 gibi. En büyük negatif tam sayı eksi 1'dir. Evet. Şurayı hemen gösteriyorum. En büyük negatif tam sayı eksi 1'dir. Pozitif her tam sayı negatif her tam sayıdan büyüktür. Evet. Mesela eksi 3 küçüktür. Bütün pozitif tam sayılardan buraya artı 2 diyorum. Artı 2 yerine artı 1 de yazabilirim. Şöyle artı 1 büyüktür eksi 3'ten gibi veya eksi 3 küçüktür artı 1'den gibi. Demek ki pozitif her tam sayı negatif tam sayıdan büyüktür. Bunlar sayı doğrusu üzerinde yapılan sıralamalar. Bir kez daha anlatmaya çalışalım. 1. Sayı doğrusu üzerindeki tam sayılar sağa doğru büyür, sola doğru küçülür. Yani şu tarafa giderse büyür, bu tarafa gelirsek sayı doğru üzerinde, yani sağa gidersek büyür, sola gidersek küçülür. Burası sol, burası da sağ. Sağa gittiğimiz zaman sayılar büyür, sola gittiğimiz zaman sayılar küçülür.
Sayı doğrusu üzerindeki başlangıç noktası olan sıfırın sağında her zaman pozitif tam sayılar, yani artılı tam sayılar olur. Şimdi sayı doğrusu bu. Burası sıfır başlangıç noktası. Bu sağ tarafta pozitif tam sayılar bulunur. Yani artılı tam sayılar bulunur. Sol tarafında ise, yani bu tarafında ise negatif tam sayılar bulunur. Pozitif tam sayılar sıfıra yaklaştıkça büyür, uzaklaştıkça küçülür. Negatif tam sayılar sıfıra yaklaştıkça büyür, uzaklaştıkça küçülür. En küçük pozitif tam sayı artı 1'dir. En büyük negatif tam sayı eksi 1'dir. Pozitif her tam sayı negatif her tam sayıdan daha büyüktür. Yani şöyle gösterelim. Negatif tam sayılar küçüktür pozitif tam sayılardan. Yani bunun değeri ne olursa olsun. Mesela eksi 2700 olsun. Bu küçüktür artı 1'den. Böyle düşünmek lazım. Bir de pozitif tam sayılar işaretsiz olarak yazılabilir. Pozitif tam sayılar şuydu. Artı 1, artı 2, artı 3, virgül 3 nokta. Bu pozitif tam sayıydı. Biz bunları işaretsiz olarak da yazabiliriz. 1, 2, 3, aynen sayma sayılar gibi. Pozitif tam sayılarla sayma sayılarının elemanları eşittir. Şöyle gösterirsem şu şekilde. Sayma sayılarını da şuraya yazıyorum. 1, 2, 3, virgül 3 nokta. Pozitif tam sayılarda ikisi aynı elemanlardan oluştuğu için elemanlar eşit. Örnek 1'e bakıyoruz. A eşittir mutlak değer içerisinde eksi 12, B eşittir eksi 3, C eşittir 4. Yukarıda verilen tam sayıların küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş bir sorumuz var. Bunu önce ne yapalım? Mutlak değerden kurtarmamız lazım. Eksi 12'nin mutlak değeri eksi 12'nin işaretinin kaldırılarak işaretsiz olarak yazılmasıdır. Şu şekilde yazdım. Şimdi buna göre küçükten büyüğe diyor. Negatif tam sayılar bütün pozitif tam sayılardan küçük olduğuna göre eksi 3 küçüktür, 4 küçüktür 12, eksi 3 Bursa küçüktür 4 Ceyhan küçüktür 12'de Adana. Şöyle baktığım zaman Bursa, Ceyhan, Adana. Hangi şıkta yer alıyor? Bursa küçüktür, Ceyhan küçüktür, Adana A şıkkında yer alıyor.
Burada birazcık mutlak değer üzerinde konuşalım. Şimdi tam sayılar mutlak değer içinde verilirse mutlak değer dışına işaretsiz olarak çıkıyor. Şöyle diyelim ki burası eksi 18 olsun. Bunun mutlak değeri 18'dir. İşaretsiz olarak yazıyoruz. Artı 15'in mutlak değeri eşittir 15'tir işaretsiz olarak. Eksi 2'nin mutlak değeri eşittir 2'dir. Veya artı 9'un mutlak değeri eşittir 9'dur. Yani işaretsiz olarak yazıyoruz bunları. Örnek 2. Mutlak değer içinde A eşittir mutlak değer içinde eksi 8, B eşittir 9, C eşittir eksi 4. Yukarıda verilen tam sayıların küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir diye bir sorumuz var. Bakalım aşağıdakilerden hangisi olacak? Önce A eşittir mutlak değer içinde eksi 8'i mutlak değer dışına alıyorum. Eşittir işaretsiz olarak 8. Şimdi küçükten büyüğe dediği için negatif sayılar pozitif sayılardan daha küçüktür. Eksi 4 küçüktür. 8 küçüktür. 9. Eksi 4 Ceyhan küçüktür. 8 Adana küçüktür. 9 da Bursa. Bakıyoruz şöyle. C şıkkında Ceyhan, Adana, Bursa olarak sıralanmış. Şu şekilde işaretliyorum. Örnek 3. A eşittir mutlak değer içerisinde eksi 3, B eşittir eksi 6, C eşittir 1. Yukarıda verilen tam sayıların küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Yine eksi 3'ün mutlak değeri eşittir 3 olarak yazıyorum. Küçükten büyüğe dendiği için 3, eksi 6, 1. Negatif sayı eksi 6 en küçük sayıdır. Sonra 1 küçüktür. Sonra 3 küçüktür. Eksi 6, 1, 3 şeklinde sıralama yaptık. Eksi 6 Bursa, 1 Ceyhan, 3 de Adana, B, C, A küçüktür şeklinde, B, C, A küçüktür şeklinde ne yapılmış? Sıralama yapılmış. B küçüktür, C küçüktür, A şeklinde sıralamamız. Şimdi burada bir iki tane örnek de kendimiz yazalım.
A eşittir 2 çarpı mutlak değer içerisinde eksi 4. B eşittir mutlak değer içerisinde eksi 12. C eşittir mutlak değer içerisinde eksi 3. Sayılarını, tam sayılarını büyükten küçüğe doğru sıralayınız dedik. Şimdi bunları önce ne yapmamız lazım? Mutlak değer dışına almamız lazım. 2 çarpı 4 eşittir. Burası 8 olur. Burası 12 olur. Burası 3 olur. Şimdi buna göre 8 büyükten küçüğe, özür dilerim. Önce 12'yi yazacağız. 12 büyüktür 8 büyüktür 3. Şimdi 12 Bursa büyüktür 8 Adana büyüktür 3 de Ceyhan. Böyle bir sıralama yaptık. Bir örnek daha çözüyorum. A eşittir 3 çarpı mutlak değer içerisinde eksi 8, B eşittir eksi mutlak değer içerisinde eksi 6, C eşittir mutlak değer içerisinde artı 19. Sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız. 3 çarpı 8 eşittir 24. Eksi 6 mutlak değer dışına 6 olarak çıkar. 19 olarak çıkar bu da. Şimdi en küçük sayı küçükten büyüğe sıralayacaksak eksi 6 küçüktür 19 küçüktür 24. Eksi 6 Bursa, 19 Ceyhan, 24 de Adana. Küçükten büyüğe doğru sıralama böyle. Eğer büyükten küçüğe isteseydi Adana büyüktür Ceyhan büyüktür Bursa şeklinde ne yapacaktı? Sıralama yapacaktık. Bir örnek daha çözelim. A eşittir mutlak değer içerisinde artı 15, B eşittir 4 çarpı mutlak değer içerisinde 7, C eşittir mutlak değer içerisinde eksi 94. Sayılarını büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Mutlak değer dışı 15, 4 çarpı 7 eşittir 28 ve 94 olarak çıkar. Şimdi büyükten küçüğe sıralamak için 94 büyüktür 28 büyüktür 15 şeklinde olur bu. 94 Ceyhan büyüktür 28 Bursa ve 15 Adana. Eğer küçükten büyüğe olacaksa A küçüktür B küçüktür C şeklinde sıralamamız olur.
Sevgili öğrenciler, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.